Şimdi bu nereden e, başladı? E, şöyle, önce yaz aylarına girerken, e, bizim <laughs> sezon sona ererken e, Ümit Özdağ e, çok ciddi anlamda bir Suriyeli farkındalığının toplumda var olan sıkıntıyı öne çıkarmaya sebep olan bazı çıkışlarda bulundu.
Ateşleyicisi oldu. Evet.
Dolayısıyla biz de e, o süreci takip ettik. Daha sonrasında da tansiyon gitgide arttı. Tüm muhalefeti peşine taktı. İktidar Partisi'nin bu konuyla alakalı sıkışmasını sağlayan e, duruma evirdi diyebiliriz. E, ve biz yaz aylarına girerken toplumda bu yükselen tansiyonla birlikte aynı zamanda işte Bebek'te skandal görüntüler ortaya çıktı, kavgalar çıktı vesaire falan derken sezona girdik. Ama Suriyeli farkındalığının noktasını bir şekilde koymuş oldu Ümit Özdağ. Bunun reaksiyonlarını ne zaman gördük?
Zafer Partisi burada etkili bir parti mi şu anda?
İşte bunun reaksiyonlarını ne zaman gördük? Biz yaz aylarında Ümit Özdağ'ın e, genel başkanı olduğu Zafer Partisi'nin yüzde üçlere dörtlere kadar tırmanan bir yükselişi olduğunu gördük. Şimdi bu tabii araştırmalara da yansıyınca e, büyük olasılıkla artık iktidar partisi de muhalefet de bu bağlamda ciddi anlamda e, bir politika geliştirme zorunluluğunu kendinde hissetmeye de başladı. Daha önce muhalefet bununla ilgili politikalarını paylaşmıyor muydu? Evet, paylaşıyordu. İktidar peki bu konuyla alakalı nasıl bir reaksiyon gösteriyordu? Daha çok e, gri alanda tutmak üzerine, durumu soğutmak üzerine.
Ama ne, Ensar muhacir üzerinden yürüyorlardı ve yollayamazsınız kardeşim, kalacaklar diyordu.
Aynen. Daha soğutma üzerine bir politik duruş sergiliyordu.
Daha kalacaklar diyordu ama net bir şeyde kalacaklar diyordu.
Evet, şimdi bugün itibarıyla hem e, bir e, başlık üzerinden yüzde üçe dörde çıkan bir durumun olduğunun farkına vardı iktidar partisi büyük olasılıkla. Hem de bu arada dış politikada bazı gelişmeler de yaşandı. Hı hı.
İç kamuoyu nasıl bakar peki sence?
İç kamuoyu artık bu farkın, yani şöyle, Ümit Özdağ Zafer, Zafer Partisi teşkilatını tamamlayabilmiş bir parti değil.
Değil.
Seçime giremiyor.
Giremiyor.
Yüzde üç civarında oyu var ama seçime giremiyor. Ee, eğer bir parti sadece bir başlık üzerinden, bu kadar hayat pahalılığı varken ekonomi, enflasyon vesaire giriyor ama yani Zafer Partisi deyince insanların aklında beliren şeyin tam olarak Suriyeli sığınmacılarla ilgili yaklaşımlar olduğunu biliyoruz.
Diğer başlıklara giriyor ama öbür... esas başlığı bu.
Şimdi tek bir politika üzerinden bu kadar yoğunlaşılmış olan bir partinin birden yüzde üç dörtlere çıkmış olmasının siyaseten nasıl sonuçlar doğuracağını aşağı yukarı öngörmek mümkün bugün itibariyle.
Bu arada sana hemen özür dilerim, lafını kestim. Ee, Zafer Partisi'nden bahsedince şimdi e, Ümit Bey bana bir mesaj attı geçen gün.
Evet.
Ben bunu şey yazdım, dedim ki seçime katılamayacak e, dedim.
Ümit Özdağ da bana şöyle bir mesaj attı. Dedi ki Fatih Bey, neden seçime giremeyeceğimizi düşünüyorsunuz? kırk bir il ve üç, üçte bir ilçesinde örgütlenmemizi on üç Haziran'a tamamladık. Birinci olağan kongremizi yaptık. altmış sekiz ilde örgütlüyüz.
Ha, hak kazan.
on üç Aralık iki bin yirmi ikiden sonra yapacak her seçime katılabiliriz. Öncesinde olursa siyasette çare tükenmez.
Ben bu pazar seçim olması halinde söyledim. on üç. Ee, AK Parti Suriyelilerle ilgili sıkıştı.
Sıkıştı.
Sıkıştı. Dolayısıyla buna bir e, politika üretmek durumunda. Ya politika üretmekten kastım milletin, yani seçmenlerin çoğunluğunun Suriyeli sığınmacılarla ilgili tansiyonun yükselmesi dolayısıyla artık onları istemeyen bir pozisyona evrilmesi dolayısıyla. Şimdi bugün itibarıyla da Zafer Partisi'nin yanında olmaktan çekinebilir insanlar. Çok faşist bir yaklaşım diye düşünebilir. Ama içten içe insanların Suriyelilerle ilgili yaklaşımlarının, reaksiyonlarının böyle geliştiğini, bugünkü durumun son derece negatif bir pozisyona evrildiğini görüyoruz. İtibarıyla ekonominiz eğer çok ciddi anlamda bir rahatsızlık noktasında size karşılık veriyorsa, siz etrafınızda görmeyeceğiniz şeyleri de
Türk vatandaşı hastanede kuyruk beklerken Suriyeli'ye pat diye istediğini yapabiliyorsa
o al Suriyeli sığınmacılarla ilgili eleştiri geldiğinde karşısında somut olarak ortaya koyabileceği bir politikayı, aynen ben de şunu yapacağım kardeşim, bak işte görüşmeler yapıyorum diyen,
bak ben de yollayacağım diyebilir. Ee, buna mukabil kalsınlar diye AK Parti politikası canhıraş savunanlar da dönüp hemen tersini söyleyebilirler.
bak bizim öyle. Tabii, aynen.
Onlar
Zafer Partisi'nin bugün yüzde üçleri bulan bir değere ulaşmasının, evet.
buldu mu hakikaten yüzde Büyük rakam.
Ee,